Haklısın Durga. Birine olan güvenini kaybettiğinde ona tekrar güvenmek gerçekten çok zor.
Anne! Anne! Adam, adam uyandı. Planımızı uygulama zamanı. Hadi gidelim.
Hadi gidelim.
Ah, ah, ah. Niye beni bağladınız? En son ben evleniyordum. Damat benim, çözün beni. Gelinim nerede?
Şşt, e, sessiz ol. Bir kendine bak. Bu yaşta evlenmek mi istiyorsun sen? Tanrım, kendinden utanmalısın. Nasıl gencecik bir kızla evlenmeyi düşünürsün? Onun dedesi olacak yaştasın. Gidip hayır işi falan yapsaydın, biraz iyi niyetini gösterseydin keşke. Senin için daha hayırlı olurdu.
Ne diyorsun sen? Sanırım bana o iğneyi sen yaptın. Kıyafetlerim nerede?
Sus! Tek bir kelime daha edeyim deme. Evlenme işini aklından çıkar ihtiyar. Ve bir daha anneme o gözünü dikersen eğer seni...
Durga! Boş ver. Ne yapıyorsun sen? Sakin ol. Onu tehdit etmene hiç gerek yok bence, tamam mı? Olanları sakince anlatabiliriz. Hem o yaşını başına almış. Şimdiye kadar çok şey görmüştür. Ve eminim aptal biri değildir.
Benim gibi yaşlı bir adamı tehdit ediyorsunuz. Sizi var, var ya.
Yoksa ne yapmayı planlıyorsun? Ne yapacaksın? Aa, anladım. Umarım Antara'ya söylemeyeceksindir. Sana yalvarıyorum, lütfen Antara'ya bir şey söyleme. Ondan çok korkuyorum. Duymak istediğim bu muydu? Beni iyice dinle ihtiyar, tamam mı? Eğer Antara beni öldürecekse seni de öldürür. Bunu bir düşün. Eğer ailenin mal varlığına sahip olma planın bizim yüzümüzden suya düştüğünü öğrenirse, sence sana ne yapar bir düşün bakalım, hadi. Söyler misin, ne yapacaksın ihtiyar? Ne yapacağını bilmiyorsun değil mi? Beni dinle. Bu kızlar sana çok sinirli şu an. Yani bana karşı oldukça korumacılar, anlıyor musun? Tepelerini attırma. Kızdırma onları. Bak ben burada seni serin kanlılıkla dinlemeye hazırım ihtiyar. Hep sakinimdir. Bak bir hata yaptın değil mi? Söyler misin? Bir şey söyle. Hatalı değil misin yani? Torunun olacak yaşta bir kızla evlenmek istedin. Bu yanlış değil mi sana göre?
Lakshmi, sorun değil. Ben seni affediyorum. Kendi iradenle karar vermedin, öyle değil mi? Antara yüzünden böyle oldu. Ama ihtiyar, senin için çok şey yapıyorum, baksana. Değil mi? Karşılığında senden bir şey isteyeceğim o yüzden. Peki, benim için bir şey yapmanı istiyorum. Hem de çok güzel bir şey.
Sana söylediğimizi yap.
Ne? Ne yapmamı istiyorsunuz?
E söyle bakalım, buraya niye geldin? Benimle evlenmek için değil mi? İşte tamam. Sen de aynen bunu yap. Benim eşim gibi davranacaksın. Birkaç günlüğüne. Yani ikimiz de bu işten kârlı çıkacağız. Sen başını belaya sokmamış olacaksın. Ben de istediğimi alacağım. Yani bir düşün tabii bunu. Yoksa semtteki herkese ahlaksız bir ihtiyar olduğunu anlatıveririm. Sonra itibarın mahvolur ihtiyar ve herkes sana kötü gözle bakar.
Hayır, ne derseniz yapacağım. Lütfen yapmayın, bırakın gideyim.
Endişelenme amca, gitmene izin vereceğim. Senin gibi bir ihtiyarla ilgilenmiyorum sonuçta, öyle değil mi? Ama işin bitene kadar bekleyeceksin. Yesene. Hadi ye biraz.
Zamanın doldu Guddan. Artık zamanın doldu Guddan. Bu evde seni fazlaca misafir ettik. Eve son bir kez bak. Hadi. Vedalaşma zamanın geldi. Artık bu ev bana ait. Ve bana ait olan hem eşime hem de aileme aittir. Sen neden hala buradasın? Artık Akşat'la evli bile değilsin, değil mi? Yani lütfen eşyalarını topla ve kocanla buradan ayrıl. Lütfen git.
Peki Antara. Bu evden gitmemi istiyorsan eğer tamam gideceğim. Daha fazla durmayacağım. Ben de sonuçta burada kalmak istemiyorum.
Evet, neden olmasın? Sen sadece paranın peşinden koşuyorsun. Öyle değil mi? O yüzden de bu adamla evlendin. Ne toplumu ne de normları umursuyorsun. Kendinden utanmalısın. Sen Akşat'la evliydin. Durga, Lakshmi ve Sarasvati seni çok seviyordu. Sen benim gelinimdin. Ama sen hiçbirimizi önemsemedin bile. Sen sadece zengin olmak istedin. Bu adamla evlenerek insanların duygularını hiç umursamadığını ve hayatta hiçbir amacının olmadığını hepimize gösterdin.
Anne, bunları ona anlatmana hiç gerek yok. Anlamıyor işte. Baksana, kafası boş. Ona yapması gerekeni direkt söyleyeceksin. Ancak öyle anlıyor. Eşyalarını topla ve hemen buradan ayrıl. Kimse seni burada istemiyor.
Ben istiyorum. Guddan'ın burada bizimle yaşamasını istiyorum.
Akşat, ne diyorsun sen?
Hayatıma devam etmemi söylemiştin. Boş ver demiştin hani.
Evet ama...
Kararımı verdim. Evet, hayatımı yaşamaya devam edeceğim. Ama bu kadın ansızın başkasıyla evlenerek bana çok acılar yaşattı. Ben de intikamımı almak istiyorum. O da benim gibi acı çeksin istiyorum. Ve bu sefer başkalarının zorlamasıyla değil, kendi irademizle, kendi isteğimizle evleneceğiz. Antara, Guddan'dan intikamımı almamda bana yardım edecek misin? Onun yaşadıklarımı anlamasını istiyorum. Adalet işte o zaman sağlanacak. Ondan sonra kendi yoluma devam edeceğim.
Antara, benimle evlenir misin?
Evet. Guddan'ın gözlerinin önünde seninle evleneceğim. Aynı istediğin gibi Akşat.
Akşat düğüne kadar burada kalmamı istiyorsa eğer, benim için sorun değil. Bu düğün gerçekleşene kadar ben bu evde kalabilirim.
Hey, nereye gidiyorsun? Neden bu kadar sinirlisin? Sorun ne ha? Duydun değil mi? Akşat'la evleniyoruz. Ve bu sefer üzerimizde hiçbir baskı falan yok. Akşat tamamen kendi rızasıyla benimle evleniyor. Ama beni rahatsız eden bir şey var. Bir konuda hiç iyi hissetmiyorum. Sen de bana ait olan bir şey var. Artık daha fazla elinde tutma. Ver bana. Unuttun mu? kırk dokuz milyon rupilik yüzük. Biliyorsun eşim... Aa yok, o eşimin parasıyla satın alınmıştı. Yani demek oluyor ki o yüzük bana ait. Sende ne işi var ha? Çok güzelmiş. Hoş görünmüyor mu? Sanki bana özel tasarlanmış gibi. Ah. Ama artık bu yüzüğe ihtiyacım yok.
Benim hatamdı Guddan. Bu yüzüğü hak etmeyen birine verdim. Bu yüzük ve beraberinde getirdikleri hepsi sana ait. Bunu gayet iyi biliyorsun. Artık yüzüğü hak eden birinin parmağına takma zamanı geldi Guddan.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.